Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Tevrat'a ve İncil'e nasıl bakıyoruz? İki bakışımız var. Bir, Allahu Teala'nın peygamberi Musa Aleyhisselam'a indirdiği Tevrat ve peygamberi İsa Aleyhisselam'a indirdiği İncil buna bakışımız var. Kur'an'ımıza nasıl bakıyorsak Tevrat'a, İncil'e de o şekilde bakıyoruz. Ne bir eksik, ne bir fazla. Başka türlü bakma hakkımız yok zaten. Kitabı Allah Tevrat olarak indirdiği zaman o bizim kitabımızdı. İncil olarak indirdiği zaman o bizim kitabımızdı. Nasıl Kur'an diye bir kitap indirdiğinde biz Kur'an kitabımızdır diyorsak aynı şekilde Allah'ın indirdiği Tevrat ve İncil iman ettiğimiz kitaplarımızdandır deriz. Bu birinci bakışımız. İkinci bakışımız şudur. Allah'ın indirdiği Tevrat ve İncil isim olarak kalmış. Allah'ın kitabı diye vasıf olarak da kalmış. Ama içerik olarak hahamlar yani Yahudilerin din adamları papazlar yani Hristiyanların dinini sömürenler oturmuşlar canları ne istiyorsa Yahudilerin toplumdaki nüfuzu için ne gerekiyorsa bunu Allah'ın ayeti gibi Tevrat'a yazmışlar artı onların menfaatlerine kısır çelişkilerine, birbirleriyle sürtüşmelerine aykırı ne buldularsa onu da silmişler. Bir öğrencinin okuldaki not defteri gibi Tevrat'la, İncil'le oynamışlar. Bu Tevrat şimdi Yahudilerin okuduğu Tevrat'tır. Bu İncil şimdi Hristiyanların okuduğu İncil'dir. Biz Allah'ın indirdiği Tevrat'a iman etmiştik. Allah'ın bir diye adı bize Allah'ın kitabı diye gösterilen ama hahamların, papazların, beşerin sözlerini ihtiva eden Tevrat ve İncil muharref'tir. Tahrif görmüştür ilave görmüştür, eksiltme görmüştür. Bugünkü Tevrat'ı, bugünkü İncil'i kabul etmek, beşeri Allah'ın sözünü söyleyecek yetkide görmektir. Herkes adı gibi bilir, herkes soyadı gibi bilir ki Tevrat'ta ihtimal Allah'ın ayetlerinden kalma ayette vardır. 100 ayetinden biri ikisi 80 50'si Allah'ın ayetlerinden kalmış olabilir. İncil'de de aslı vahiy kaynaklı 3 tane 5 tane söz kalmış olabilir. Ama tek bir kelimesi bile Allah'ın indirmediği halde papazların, hahamların yazmasıyla ortaya çıkmışsa o artık Allah'ın kitabı değildir. O, beşerin tahrif ettiği, bozduğu bir ki Allah'ın kitabıdır. Bunun için bugünkü Tevrat, Zebur, İncil, ayrı olarak veya bir aradayken, bizim sataşmamız gereken, savaşmamız gereken bir kitap değildir. Alıp, takdis etmemiz gereken, değerlidir deyip başımıza tac etmemiz gereken bir kitap da değildir. Yok hükmündedir bizim için. Allah'ın indirdiği kitaplar var olsaydı hala onların yerine Kur'an gelmezdi. Kur'an var diyorsak onlara yok demek zorundayız. Kaldırdım dedi Allah Tevrat'ı ve İncil'di yok saydık. Buna rağmen Allah kaldırdım dediği halde onların yerine gelen Kur'an'a sarılın dediği halde Tevrat'ı da İncil'i de muharref olmalarına rağmen hak kitap gibi tutmaya kalkamayız. Onlara inanıp Kur'an'la amel etmeyenleri mümin kabul edemeyiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.